Merhaba arkadaşlar. Bugün apotemi fonksiyonlardan bir soru çözeceğiz. Soruyu görüyorsunuz. Şimdi formülden yararlanarak bunun tersi f eksi 1x eşittir gene kendisi oluyor. Şimdi f eksi 1 2x de buradan böyle yaparsak 2x artı 1 bölü 2x eksi 1 oldu. Şimdi içler dışlar yapacağım ki buradan x'i çekebileyim. X fx eksi fx eşittir x artı 1 oldu. X'i bu tarafa atacağım. Fx'i bu tarafa atacağım. X fx eksi x eşittir fx artı 1. Şimdi yanlış yazdık. Fx artı 1 oldu. X parantezinde fx eksi 1 eşittir fx artı 1 oldu. X de buradan fx artı 1 bölü fx eksi 1 olmuş oldu. Şimdi bunu bu ifadede yerine yazacağız. F eksi 1 2x şuradan 2 çarpı fx artı 1 bölü fx eksi 1 artı 1 bölü 2 çarpı fx artı 1 bölü fx eksi 1 eksi 1 oldu. Şöyle. Şimdi böyle biliyorsunuz payda eşitleme yapacağız. 2 fx artı 1 artı fx eksi 1 bölü fx eksi 1, gene yanlış yazdık, neyse önemli değil, bölü 2fx artı 2 bu pardon, 2fx artı 2 eksi fx artı 1 bölü fx eksi 1 oldu. Şunlar gitti. Bunları da sadeleştirip toplayıp yazarsak şöyle 2 değil 3fx artı 1 bölü fx artı 3 olmuş oldu. Cevabımız Edirne. Görüşürüz.